Eşitlik ve Demokrasi Partisi ve Yeşillerin birleşmesiyle meydana gelen Yeşiller ve Sol Gelecek Partisi Ordu İl örgütlenmesini tamamladı. %50 kadın kotasının zorunlu olduğu partiye eş sözcü kavramı getirildi. Partinin eş sözcüleri ise Belediye Meclis Üyesi Kemal Sarı ve Ordu Kent Konseyi Kadın Meclisi Yürütme Kurulu Üyesi İnci Akyıldız. Çalışmaların ardından bir açıklama yapan EDP eski İl Başkanı Vedat Şansoy birleşme sürecini değerlendirdi ve yeni partinin tüm mağdur kesimlerin sözcüsü olacağını söyledi.
Toplumsal muhalefetin ve Türkiye'de yaşayan tüm mağdur kesimlerin, ki bunlar inançlarından dolayı mağdur edilmiş, düşüncelerinden dolayı mağdur edilmiş, yaşam biçimlerinden dolayı mağdur edilmiş, ötekileştirilmiş, yok sayılmış bütün toplumsal muhalefetin bir araya geleceği ve onların öznesi ve sözcüsü olma yolunda iddiası olan bir partiydi ve bu partiyi büyütmek, bu geniş halk kitleleri ve toplumsal muhalefetin de yan yana geldiği süreci örgütlenmek üzere kendini şekillendirmeye çalışıyordu. Siyasetin büyümesi ve kitleselleşmesi için farklı arayışları ve birbirini tanıma, anlama süreçlerini önüne hedef koymuştu. Bu hedefleri doğrultusunda da işte farklı siyasi gruplar, farklı siyasi anlayışlar, farklı siyasi hareketler ve doğa, çevre ve ekolojik hareketlerle de istişaresini sürdürdü. Yeni parti kuruluş inşa sürecini böyle hayata geçirmeye çalıştı. Ordu'da da EDP örgütlülüğünden gelen ve EDP örgütlülüğünde olmayan arkadaşların da dahil olduğu bir dizi istişare toplantıları yaptık. Toplantıya katılan arkadaşlarımızın hem fikir olmasıyla Ordu'da il merkezinde yönetim kurulumuzu oluşturduk. İlde il başkanımızı ve eş sözcümüzü belirleyerek hem Ordu merkezde hem de Ordu ilçelerindeki örgütlenme sürecimizi başlatmış bulunuyoruz. Oluşturduğumuz yönetim kurulunda il başkanı olarak Ordu Belediyesi Meclis Üyesi Sayın Kemal Sarı il başkanlığı görevini üstlendi. Kent Konseyi Kadın Meclisi üyesi İnci Akyıldız arkadaşımız da eş sözcü olarak partimizin ilgili kurullarında görevlendirildi.